Aa. Nasıl olur ya? Şu hale bak. Nasıl olur bu ya? Nasıl olur?
Allah'ın cezaları.
Şu hale bak.
Allah kahretsin.
Şu hale bak ya, şu hale bak. Dedim ama değil mi? Kalayım ben, nöbet tutayım dedim. Aptal kafam, niye durmadım ki? Niye durmadım?
Boş ver Rahmi, iyi ki durmamışsın. Belki daha büyük olay çıkardı.
Şu hale bak ya. İstemiyorlar bizi bu mahallede, istemiyorlar. Üzecekler kardeşim burada, huzurunu kaçıracaklar.
Sakin ol, sakin ol.
Ama yazık değil mi ya? Niye istemiyorlar bizi burada? Ne yaptık ki onlara? Kardeşimin ne zararı var onlara? Ha?
Pardon, kim yaptı bunu gördünüz mü siz? E, camları kim kırdı gördünüz mü siz? Ya ne ayıp şey bu ya. Geliyorlar eve giriyorlar. Duvarlara yazı yazıyorlar, camları kırıyorlar. Ayıp ya. Bu ne terbiyesizlik, bu ne ahlaksızlık. Kim yaptıysa bunu şikayet edeceğim. Çekecek cezasını. Yanına kar kalmayacak. Dağ başı mı burası ya? Dağ başı mı?
Abi nereye? Kadir abi. Nereye?
İşte ben de o yüzden apar topar getirdim Fatmagül'ü buraya. Yani ortalık durulana kadar bilmesin, anlamasın diye.
Olacak şey değil. Bu ne cesaret? Evin içine kadar nasıl girebilirler ya? Kim bu adamlar? Bu kadarla da kalmaz bunlar.
Allah korusun, işte ben de ondan korkuyorum ya zaten. Daha bu çocuklar taşınmadan böyle cephe aldıklarına göre.
Orada oturamayacakları belli oldu. Yol yakınken çaresine bakalım. Bir an önce başka bir yer bulalım.
Fatmagül orayı sevdi. Orayı seçti ikisi de. Yani birkaç densiz yüzünden vaz mı geçecekler evlerinden?
Başka bir yer buluruz. Olmaz. Ben Fatmagül'e duyurmadan konuşurum Kerim'le.
Her yerde var böyle cahil insanlar. Diyelim ki bulunacak yerde biri çıktı, iki laf etti. Ne olacak, bunlar hayat boyu sürekli kaçacaklar mı? Yok. Şimdi Kadir mahalleliyle, komşularla falan konuşacak. Yani bu pisliklerin kim olduğunu, ne istediklerini araştıracak. Ya var mı öyle şey Allah aşkına? Kadir halledecek.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Beyler merhaba. Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kendimi tanıtayım, Avukat Kadir Pakalın. Beyefendi de Rahmi Ketenci.
Adem ben de, buyurun.
E sağ olun, oturmayacağız. Yeğenim mahallenize taşındı da şu iki sokak üstte Remzi Bey'in evi var, orayı satın aldılar. Daha taşınmadan birileri eve girmiş. Duvara da defolun diye yazmışlar. Kimi nereden kovuyorlarsa. Bugün de gittik baktık, camları indirmişler.
Ee, geçmiş olsun.
Sağ olun da pek öyle kolay kolay geçecek gibi değil. Yani bunu kim yaptıysa tabii bunun hesabını verecek. Biz resmi şikayette bulunduk zaten. Bu suçun sahibi kimse ya da kimlerse tabii ki cezalandırılacaklar.
Bakın biz mahallemizde huzursuzluk istemiyoruz. Ortalığı da karıştırmayın.
Yok, biz de istemiyoruz ama bu yapılana sessiz kalmamız da mümkün değil.
Burası öyle kendi halinde bir mahalle. Yaşayanların hepsi aile. Burada öyle abur cubur insanlar barınamaz.
Ha, çok sevindim çünkü biz de bir aileyiz. Basından takip etmişsiniz belli, bizi tanıdığınızı zannediyorsunuz. Ama düşüncelerinizi bu biçimde dile getiriyorsanız eğer, bunun çok yanlış bir şey olduğunu söylemek isterim.
Ne demek istiyorsunuz siz kardeşim? Derdiniz ne?
Ailenin büyüğü olarak diyorum ki bizim bir derdimiz yok. Ama kimsenin de bizimle derdi olmasın. O evde oturacak olan çocuklar devletin koruması altında. Onları huzursuz edeceğiniz yerde sahiplenirseniz bir problem çıkmaz.
Daha şimdiden çıktı bile. Gelmiş milleti suçluyorsunuz.
Yok, ben suçlamıyorum. Ben sadece uyarıyorum. O çocuklar yalnız değil. Onların arkalarında aileleri var, devlet var, kamuoyu var. Burada yaşamak istiyorlar ve yaşayacaklar. Kimsenin onların huzurunu bozmaya, öyle bilir bilmez ön yargılarla canlarını sıkmaya, onların adına karar vermeye hakkı yok. Kimse böyle bir güce de sahip değil zaten.
Tamam da avukat bey, niye bunları benim kahvede söylüyorsun ki? Benim müşterimin huzurunu bozmaya hakkın yok.
Ha, burada söylüyorum çünkü araştırdım, buranın mahallenin en eski işletmesi olduğunu öğrendim. Yani geleni gideni çok oluyor, daha çabuk duyulur. Duyan duymayana söyler. Bakın, komşuluk çok önemli bir şey. Biz de komşu olacağız yakında, birbirimizin yüzüne bakacağız. Birlikte geçinip gidebilmemiz için birbirimize saygı duymamız lazım diye düşünüyorum. Biz komşularımızla kötü olmak istemiyoruz. Ama bize yapılan kötülüğe karşı da sessiz kalamayız. Evimize yapılan saldırı kanun nezdinde karşılığını bulacak ve bunu yapanlar cezasını çekecek. Bunu lütfen duyanlar duymayanlara söylesin, olur mu? Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.
İyi işte ne yapalım biz de evdeyiz işte. Evle ilgileniyoruz. Ustalar geldi de yetiştirmeye çalışıyoruz.
İyi iyi hadi bakalım. Kolay gelsin canım. Ben Mehmet'le yemek de yollayacağım, afiyetle yersiniz artık.
Zahmet etmeseydin biz gelir yerdik.
Ne zahmeti canım benim. Hazır buralarda sakin şimdi, getirsin işte. Siz de işinizden olmazsınız.
İyi tamam sağ ol canım sağ ol sağ ol.
Fatmagül'le konuşabildin mi?
Yok. En son beraber konuştuğumuz işte. Güzel güzel gitmişler.
Sonra başka konuşmadın mı? Ne alemdelermiş?
Yok konuşmadım konuşmadım. İyilerdir ama iyilerdir.
Ama niye olsunlar? Neyse hadi Mehmet'le yemekleri yolluyorum ben. Afiyet olsun size. Kolay gelsin. Mehmet yavrum, hadi koş Kadir abinlere götür yemeği. Ne oldu, niye bakıyorsun?
Hiç. Öylesine.
Hadi çabuk git gel.
Tamam.
Müşteri bastırır sonra elim ayağımı karıştıran çocukla.
Hemen gelirim.
Kerim ben de.
Abi Meryem ablam istiyor.
Selam söyle.
Benden de.
Fatmagül'ün de babamın da selamı var. Onda size selam var.
Aleyküm selam.
Sağ olsun.
Alo canım. Her şey yolunda mı?
Evet canım, evet evet iyiyiz hepimiz. Mukaddes Hanım bize çok iyi bakıyor.
Aa, lafım olur Kadir Bey. Tabii ki bakacağım.
Ama ben şikayette bulundum. Konu komşuyla da görüştük. Biz bugün bütün gün evdeydik. Her şey normaldi. Vallahi çok güzel olmuş ev, evet.
Hadi bakalım bu bitecek.
Benim içime çok sindi ev yani, çok iyi oluyor.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Ee siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
E, ne zaman dönüyorsunuz?
Vallahi Fatmagül'le biz yarın döneceğiz ama Kerimleri bilmiyorum, konuşmadık daha.
Belki hep beraber arabayla döneriz.
Belki de.
Peki canım, hadi. Hoşça kal.
Her şey yolunda mıymış?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.